Basketbol Gençler Ligi Kızlar B Grubu on birinci hafta müsabakasında Düzce Atletik evinde Galatasaray'ı konuk etti. Düzce Atletik'in üstün oynadığı maçta ilk çeyrek otuz bir yedi ile bitti. İkinci çeyrekte Düzce Atletik on dokuz sayı üretirken Galatasaray on iki sayı üretebildi. Düzce Atletik kırk sayı farkla elli dokuza on dokuz skorla soyunma odasına gitti. Üçüncü çeyrekte farkı iyice açan Düzce Atletik, rakibi Galatasaray karşısında farkı elli sayıya çıkartarak seksen bir otuz bir önde kapattı. Maçın başından sonuna kadar rakibine oyun şansı vermeyen ve maçı üstün oynayan Düzce Atletik, rakibi Galatasaray'ı yüz iki elli bir skorla yendi.
yüz on bir olacaktı. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Skorer oyuncu oldun. Neler söyleyeceksin?
Evet. Takım arkadaşlarım sayesinde her zaman bunu söylüyorum ama bana güvendiklerini çok iyi hissediyorum ve her defasında da sayı oluyor. Onları çok seviyorum. Hepsini tebrik ediyorum.
Güzel bir maçtı.
Evet.
Peki bu e, çıkış devam edecek mi?
İnşallah İ B F, e, burada İ B F maçımız olacak. Eğer onu da kazanırsak playoff'lara kalabiliyoruz.
Ee, Galatasaray güzel bir skor. Neler söyleyeceksiniz sen hocam?
Evet. Kazanınca işte her zaman olduğu gibi insanın yüzü daha iyi oluyor. Galatasaray'ı evimizde yenmek bizim için iyi oldu. Neticede Galatasaray yani tüm oluşumunu tamamlamış bir kulüple mücadele ediyoruz. E, bu sene istediğimiz gibi sezon aslında e, geçmedi. Hem sakatlıklarımız oldu hem e, Hatay maçı bizim için tam depreme denk geldi. E, belki hani iyi bir sezon geçirdik diyemiyorum ama e, dışarıdan bakıldığı zaman küçük bir Düzce ilinde çok güzel işler yapılıyor deniyor. O da bizi motive ediyor. İnşallah sakatlık yaşamadan sezonu e, en üst seviyede, en üst yerde tamamlamak kısmet.